Herkese merhabalar. Ben avukat Ayhan Öğmen. Amerika'da şirket kuran biri orada oturma izni alabiliyor mu? Bir de açtığı şirket en az kaç dolar ciro yapması gerekiyor orada kalabilmesi için diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii Amerika'da şirket kuran biri yaptığı yatırıma göre tabii Amerika'da oturum izni alabilir. Eğer yatırımcı vizelerine bakacaksa bunlardan dolayı burada kalabilir ya da çok yüksek bir yatırım yapacaksa Green Card yani oturumada gitmesi mümkün olabilir. Burada önemli olan nokta bir, yatırım ne kadar yapacaktır? Eğer yatırım yapıyorsa, yatırımcı vizesi alacaksa bu önemli olan nokta, ya da ticaret yapacaksa E1 vizesi alması mümkün olabilir. Dolayısıyla bu noktada da ticari hacmi önemli olacaktır. O açıdan eğer yapacağı yatırım ise ve yatırım miktarında minimum bir rakam söz konusu değil, şirketin cirosunun en az şu kadar olması gibi bir şart söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.